Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sülük uygulama noktalarından bahsedeceğiz. Bizim burada bahsedeceğimiz noktalar bazı rahatsızlıklara göre genel kabul görmüş olan noktalardır. Bunların haricinde kişinin rahatsızlığına göre diğer noktalara da sülük uygulaması yapılabilir. Ancak bütün sorumluluk sülüğü uygulayan kişiye aittir. Biz bu videomuzda Özgür Düzgün'ün Sülük Tedavisi adlı kitabından faydalandık. Özgür Düzgün'e bu eseri bize kazandırdığı için özellikle teşekkür ediyoruz. Şimdi uygulama noktalarına geçiyoruz. İyi seyirler. Kalp ağrıları için uygulanacak olan bölgelerden bir tanesi omurilik üzerindeki C yedi kemiği ve onun hemen iki yanı. Kalp ağrıları için ikinci bölge ensenin altı ve omuzlara yakın olan kısmı. Yine kalp ağrıları için üçüncü bölge göğüs bölgesidir. Bu sıralama tabii ki değişebilir. Kalp ağrıları için dördüncü bölge ise kalbin sırt kısmına düşen iz düşümü bölgesidir. Kalp ağrıları için beşinci bölge bel kısmında çizgi şeklindedir. Kalp ağrıları için altıncı ve son bölge böbreklerden başlayarak kasığa doğru gelen bir çizgi üzerinedir. Videonun başında da dediğimiz gibi bu bölgeler genel kabul görmüş olan bölgelerdir. Bunların haricinde hastanın rahatsızlığına göre farklı bölgelere de sülük uygulaması yapılabilir. Bizim işaret etmiş olduğumuz bölgeler de dahil olmak üzere bütün sorumluluk sülüğü uygulayan kişiye aittir. Şimdi bronşiyal astım için hangi bölgelere uygulamak gerekir? Bunlara bakalım. Bronşiyal astım için birinci sülük uygulama bölgesi göğsün üst bölgesine, akciğerlerin üzerine yapılır. Bronşiyal astım için ikinci uygulama bölgesi koltuk altının dört parmak altına, sağ ve sol koltuk altına iki adet yapılır. Bronşiyal astım için üçüncü sülük uygulama bölgesi ise sırt kısmında akciğerlerin iz düşümüne denk gelen bölgeye yapılır. Bu bölgelerde sülüklerin tutma noktaları bir miktar sağa sola veya aşağı yukarı kayabilir. Önemli olan ciğerlerin üzerine denk gelmiş olmasıdır. Bronşiyal astım için dördüncü sülük uygulama bölgemiz kuyruk sokumu bölgesidir. Bu bölgeler daha dikkatli ele alınmalıdır. Burada yapılacak olan en ufak hatalar kişiye daha büyük rahatsızlıklar verebilir. Bunları dikkate almak gerekir.
Bronşiyal astım için beşinci sülük uygulama bölgesi karaciğerden akciğerlerin ortasına doğru uzanan bir çizgi üzerindedir. Bu bölgelere üç, dört veya beş adet sülük olacak şekilde uygulama yapılabilir. Bronşiyal astım için altıncı sülük uygulama bölgeleri şekilde gördüğünüz gibidir. Sülük uygulama sayısı ve zamanı kişiye göre, kişinin rahatsızlığına göre değişmekle birlikte haftada bir iki defa veya iki haftada bir defa uygulanabilir. Bronşiyal astım için yedinci ve son bölgemiz sırt bölgesinde kalbin ve ciğerlerin denk gelmiş olduğu bölgeye yapılır. Kalp yetmezliği için birinci sülük uygulama noktaları göğsün ve kalbin üzerine denk gelen noktalardır. Kalp yetmezliği için ikinci sülük uygulama bölgesi iki ciğer arasından gırtlağımızdan başlayarak aşağıya doğru olan kısım. Kalp yetmezliğinde üçüncü sülük uygulama bölgesi diğer birçok rahatsızlıkta olduğu gibi kuyruk sokumu bölgesidir. Ama daha önce de belirttiğimiz gibi bu bölgeler hassas bölgelerdir ve bu bölgelere yapılacak olan sülükler çok daha dikkatli yapılmalıdır. Bütün sorumluluk bu bölgelere sülük yapacak olan kişiye aittir. Kalp yetmezliği için sülük uygulama bölgelerine devam ediyoruz ve dördüncü bölgemiz karaciğer üzerine denk gelen vücudun ön kısmındaki bölgelerdir. Bronşit için sülük uygulama bölgeleri öncelikle göğsün üst kısmına, ciğerlerin üzerine denk gelecek olan noktalardır. Bronşit için ikinci sülük uygulama bölgeleri tıpkı bronşiyal astımda olduğu gibi koltuk altının dört parmak altına, sağ ve sol koltuk altına iki adet uygulanır. Bronşit için sırt bölgesinde uygulanacak olan noktalar ise şekilde görüldüğü gibi sırtın akciğerlere denk gelen kısmına ve kalbin üzerine denk gelen kısma yapılır. Bronşit için sırt kısmında diğer bir bölge ise kuyruk sokumu bölgesidir. Kuyruk sokumu ve makat bölgesine çok daha dikkatli bir şekilde sülük uygulaması yapmak gerekir. Bronşit için beşinci ve son sülük uygulama bölgesi ise karaciğer üzerinden başlayarak akciğerlerin orta kısmına kadar gelen bir çizgi üzerinedir. üç, dört veya beş adet şeklinde sülük uygulaması yapılabilir. Haftada bir veya iki defa Kişinin rahatsızlığına göre iki haftada bir defa yapılabilir. Akut ve kronik gastrit için birinci sülük uygulama bölgeleri şekilde görüldüğü gibi. Akut ve kronik gastrit için ikinci sülük uygulama bölgesi karaciğer ve dalak arasında kalan bölgedir. Akut ve kronik gastrit için üçüncü sülük uygulama bölgesi karaciğer üzeri ve sol meme altıdır. Şimdi ise kronik hepatit ve siroz için sülük uygulama bölgelerine bakıyoruz. Birinci bölge yine karaciğer üstü ve sol memenin altıdır. Kronik hepatit ve siroz için ikinci sülük uygulama bölgesi sırt kısmında akciğerlerin ve kalbin denk gelmiş olduğu geniş bir alana yayılan bölgedir. Bu bölgelere kişinin rahatsızlığının derecesine göre sekiz on adet sülük vurulabilir. Haftada bir iki defa veya iki haftada bir defa olacak şekilde sülük uygulaması yapılabilir. Kronik hepatit ve siroz için üçüncü sülük uygulama bölgesi ise birçok rahatsızlıkta olduğu gibi kuyruk sokumu bölgesidir. Tabii ki bu bölgeye sülük uygulaması yaparken özellikle dikkat etmek gerekir. Mide ve on iki bağırsak ülseri için tam midenin denk geldiği sağına, soluna, aşağısına ve yukarısına olacak şekilde mideyi tamamen kaplayacak şekilde uygulanır. Mide ve on iki bağırsak ülseri için ikinci sülük uygulama bölgesi ise sırt kısmında bulunan yine midenin üzerine denk gelecek olan kısımdır. Yani kişiye sırt bölgesinden baktığınızda mideyi gördüğünüz kısım. Mide ve on iki bağırsak ülseri için üçüncü sülük uygulama bölgesi ise karaciğerin üzeri ve sol memenin altıdır. Dördüncü sülük uygulama bölgesi ise ön taraftan bakıldığında göbeğin iki tarafına yani bağırsakların üzerine gelen kısımdır. Mide ve on iki bağırsak ülseri için beşinci sülük uygulama bölgesi ise yine kuyruk sokumu bölgesi. Şimdi ise kronik kabızlık için sülük uygulama bölgelerine bakıyoruz. Kronik kabızlık için birinci sülük uygulama bölgesi göbeğin sağına, soluna, aşağısına ve yukarısına olmak üzere bağırsakların denk geldiği bölgeye yapılır.
Kronik kabızlık için ikinci sülük uygulama bölgesi ise sırt kısmında bel dediğimiz bölgeye, yine bağırsakların üzerine denk gelen bölgeye yapılır. Bu bölgeye üç, dört veya beş adet sülük yapılabilir. Kronik kabızlık için üçüncü sülük uygulama bölgesi ise makat bölgesidir. Bu bölgeye çok dikkatli yapmak gerektiğini tekrar tekrar vurgulamak istiyoruz. Kronik kabızlık için dördüncü sülük uygulama bölgesi ise vücudun ön kısmında safra kesesine ve mideye yakın olan kısma yapılır. Şimdi de kronik pankreas için sülük uygulama bölgelerine bakıyoruz. Kronik pankreas için birinci sülük uygulama bölgesi şekilde görüldüğü gibi. Kronik pankreas için ikinci sülük uygulama bölgesi ise sırt bölgesinde karaciğer ve dalak arasında köprü şeklinde olan bölgedir. Bu bölgeye altı yedi adet sülük uygulaması yapılabilir. Kronik pankreas için üçüncü sülük uygulama bölgesi ise vücudun ön kısmına karaciğerin üzerine denk gelen kısma yapılır. Kronik pankreas için dördüncü sülük uygulama bölgesi yine kuyruk sokumu bölgesinedir. Yine daha önce de belirttiğimiz gibi bu bölgelere uygulama yaparken çok dikkatli olmak gerekir. Uygulama yapan kişinin sorumluluğu altındadır. Şimdi ise alerji için sülük uygulama bölgelerine bakacağız. Alerjinin birçok kök nedeni olabilir. Ancak biz burada genel olarak kabul görmüş olan sülük uygulama noktalarını sizlere göstereceğiz. Alerji için birinci sülük uygulama bölgesi boynun ön kısmı ve ense kısmıdır. Yani guatr bölgesidir. Alerji için ikinci sülük uygulama bölgesi ise bel kısmında karaciğer ve dalak arasında köprü şeklinde uygulanır. Alerji için üçüncü sülük uygulama bölgesi ise vücudun ön kısmında bir ucu mideye, diğer ucu karaciğere uzanacak şekilde bir çizgi üzerine uygulanabilir. Alerji için dördüncü sülük uygulama bölgesi ise mide ve midenin iki parmak, üç parmak altına olacak şekilde uygulanır. Alerji için beşinci sülük uygulama bölgesi ise göğsün orta kısmıdır.
Alerji için altıncı ve son sülük uygulama bölgesi yine birçok rahatsızlıkta olduğu gibi kuyruk sokumu bölgesidir. Bu bölgeye özellikle dikkat etmek ve uygularken çok dikkatli olmak gerekir. Deri altı iltihapları için iltihap neredeyse sülük o bölgeye ve o bölgenin çevresine uygulanır. İkinci olarak da mide ve karaciğer arasına yapılır. Bunun amacı iltihap midede veya karaciğerde ise kök nedeni çözmek içindir. Deri iltihapları için üçüncü sülük uygulanacak olan bölge göğsün orta kısmıdır. Deri iltihapları için dördüncü sülük uygulama bölgesi ise guatr bölgesidir. Boynun ön kısmı ve arka kısmı. Guatr'dan kaynaklı bir iltihaplanma söz konusuysa sülük uygulaması guatr bölgesine yapılır. Şimdi ise birçok kişinin sorunu olan varis için hangi bölgelere sülük yapılır bunlara bakalım. Öncelikle varisin olduğu bölgelere, bacak bölgesine sülük uygulaması yapılır. Ardından ikinci sülük uygulanacak bölge kuyruk sokumu bölgesidir. Varis için üçüncü sülük uygulama bölgesi kasık kısmı. Varis için dördüncü ve son sülük uygulama bölgesi ise mide ve karaciğer kapsayan geniş alana yayılan bölgedir. Yüz ağrıları için de şekilde görülen bölgelere sülük uygulaması yapılabilir. Kronik yüz ağrıları için yine kulak arkasına, kulak önüne, dudak kenarlarına, burun kenarına ve göz çevresine sülük uygulaması yapılabilir. Yüz için yapılan sülük uygulamalarında küçük botoks sülükler kullanmak gerekir. Büyük sülükler kullanıldığı zaman yüzde kalıcı izler kalabilir. Bu da istenmeyen bir durumdur. Hemoroid için sülük uygulama bölgesi ise şekilde görüldüğü gibi kuyruk sokumu bölgesidir. Bu bölgeye de sülük uygulaması yaparken çok dikkatli olmak gerektiğini tekrar hatırlatmak istiyoruz. Yine birçok kişinin problemi olan prostat için sülük uygulama bölgeleri. Birinci bölge kasık kısmı bölgesidir. Göbeğin altından kasığa doğru uzanan ve sağlı sollu olan bölgedir. Prostat tedavisi için ikinci sülük uygulama bölgesi ise kuyruk sokumu bölgesidir.
Yine prostat için üçüncü sülük uygulama bölgesi karaciğer ve dalak arasında kalan köprü şeklinde olan bölgedir. Prostat için dördüncü sülük uygulama bölgesi ise mideden karaciğere kadar uzanan ve sağ memenin altıdır. Kulak rahatsızlıkları için uygulanacak olan bölgeler kulağın ön kısmı, arka kısmı ve enseye doğru uzanan nokta. Videonun başında da belirttiğimiz gibi bu bölgeler genel olarak kabul edilmiş olan bölgelerdir. Ancak bu bölgelerin dışına da sülük yapılabilir. Bizim gösterdiğimiz yerler veya kendi seçiminizde olan yerler sülük uygulaması yaparken tamamen sizin sorumluluğunuz altındadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın.